Abi tüplerle sularla çalışıyorsun var ya, helal olsun ya. Antrenman sağlam sağlam.
Hadi bak, kaldır indir. Hadi. Hadi Johnny.
Oo. Akat Pesici. Biz yanlış at oynuyoruz galiba.
Gel gel. Şöyle yapacaksın. Ben, abi ben çok kickboksçu yetiştim. Bak şöyle yapacaksın. Böyle yapacağım. Beni sakın atmayasın. Bak. Evet. Kaldır. Evet. Sevgili izleyenler, değerli konuklar, ekranların başında bizi izleyen değerli misafirlerimize selam olsun. yirmi üç Nisan'da büyük güreşe sayılı günler kaldı. Büyük mücadele, dev mücadele. Bütün gözler bu muhteşem güreşin Dünya Ağır Siklet Güreş Şampiyonası diyorum ben buna. Namı diğer kemik kıran Halis Baba. O gün ben Halis Baba'dan yana kullanıyorum şansımı. Evet, burada basın açıklaması yapıyorum.
Allah Allah.
Benim kendisi sırf bakın kas, göbek kası, omuz kası, bak şişir acı göğsün. Heh, şöyle dur, tamam. Gördün mü? Ben Halis Baba'dan yana kullanıyorum. Halis Baba, Pesici hani ne kadar bir sürede yok edeceğine inanıyorsun? Bak yenebilecek misin diye sormuyorum sana. Ne kadar süre içinde onu bitireceksin?
O on dakika onu yoracağım. on dakika sonra iş bitecek onu.
Evet. Evet. Yani planların var mı burada?
Var tabii.
Taktiklerin var. Nasıl taktik mesela?
on dakika kaçak güreşeceğim.
Evet.
Ondan sonra yoruldular.
Mesela hani böyle el ense bacaktan, alttan, üstten.
Bacaklar.
Ne var mesela anlatacağım mesela? Nereden tutacaksın ilk önce?
Bacaklara dalacağım.
Sonra
Yıkacağım yere.
üstüne oturacak mısın devletten sonra?
Oturacağım.
Otur, canlı yayında herkese el salla.
Evet.
Yani sana ne kadar dayanabilir ki Pesiç? Ama şimdi şuradan yorumlara bakıyorum da yüzde yetmiş beş herkes Pesiç'i destekliyor.
on beş dakika.
Ben her zaman ezilenin, yenilenin yanından oldum. Ben bütün şeyimi sana kullanıyorum. Bakın dokunuyorum.
Tamam.
Bakın beton. Beton misali. Taş gibi adam. Sıksan taşın suyunu çıkarabilir misin? Çıkarabilir misin?
Evet, evet. Ya pesiç korkudan zaten gelmiyor şimdi.
Tabii korkuttun adamı, ürküttün. İstersen gözlükleri de tak bir. Güreşirken gözlük takmıyorsun değil mi abi? Tamam, ne yapıyorsan öyle takılalım. Hani Pesiç hakkında ne söyleyeceksin ya? Sence nasıl bir adam ya?
Pesiç, kof, kofun biri.
Kof değil mi?
Tabii.
Onu herkes güreşçi zannediyor ama hiç bence ondan hiçbir şey olmaz.
Evet.
Niye pelven adam mı abi? Balkanlardan ağam var adamın.
Balkanlarda nam var diyor. Ne diyorsun?
Osman Paşa'nın torunu değil mi o?
Koca Yusuf'un da torunu.
Koca Yusuf'un torunu.
Kel Ali Ço'nun torunuyum ben diyor. Bu ne maşallah bu dedelere bak.
<laughs> Kaç tane dede var onda?
Bir sürü dede var.
<laughs> Hepsi çok.
Yani Son lafı sen söyle hadi. İzleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Ya izleyenler görecek. yirmi üç Nisan'da. yirmi Nisan değil miydi?
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nda herkes evinde olduğu gün biz onlara güzel bir video çekeceğiz.
Ee, tamam.
İnşallah neşe dolu, heyecanlı bir video çekeceğiz, paylaşacağız değerli konuklarımız.
Evet.
Zulala T V'ye abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınıza ihtiyacımız var. Yani her türlü eleştiriye açıkız. İyi şeyler yapmaya çalışacağız. Güzel programlar çıkartmaya çalışacağız.
Bir kere zaten onu yendim ben burada.
Yendi bir kere yendi.
Daha önce oldu mu güreş?
Tabii. Ama biz bunu gizli kapaklı yani.
Ee,
Deneme açısından ben o yüzden Halis abiye <laughs> veriyorum.
Ha, <laughs> hep garantici.
<laughs> bir kere yendim.
<laughs>
<laughs> on dakikada bitti işi.
Bitirdi.
Pes, pesiç vermez kendini kolay kolay ama.
Neyi vermez? Bak sana onu var ya
Ayaklara bir daldım.
He.
akordeon gibi yaptı Halis abi.
Bre.
Blups diye Allah aşkına ama adam da bu aramızda kalsın tabii. Kimse duymuyor ya şu an. Kamerada da kimse görmüyor. <laughs> Evet, Zulala T V'ye üye olun, abone olun.
Vallahi bir kere Gökhan.
Zulala T V çok basit. Bak YouTube'a girin. Herhangi bir bilgisayardan veya telefondan, arkadaşınızın telefonu sadece Zulala T V'yi bulup abone ola basın. Bizi öyle destekleyin. Siz bizi desteklerseniz biz de elimizden geldiği kadar güzel videolar çekip sizlerle paylaşacağız. Hedefimiz şu zor zamanlarda, ülkemizin ve dünyamızın bulunduğu zor zamanlarda sizlere komik videolarla, böyle renkli videolarla karşınıza gelmek. O yüzden de sizlerin desteğini bekliyoruz. Ee, abone olun, yorum yapın, beğeni yapın.
Geçen yıl vurdum onu.
YouTube'dan bizi destekleyin. İnşallah güzel şeyler yapacağız ama hep birlikte yapacağız. Sizlerin sayesinde çok teşekkür ederim.
Ev nasıl, ev nasıl vurdum onu yere.
Bak hala orada Halis abi.
Ne zaman oldu bu olay?
Geçen sene yazdı.
Geçen sene yazın.
Yazdı.
Bu sene hızlanmıştır belki pesiç ama biraz.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Yani kulağıma gelen e, bazı şeyler var. Evin önüne çuvala kum doldurmuş. Çalışıyormuş yani. Kum torbası.
Ha, sen antrenman var mı sende? Yapıyor musun antrenman?
Ben her gün burada antrenmanlıyız.
<laughs> Sen antrenman göresin be. Desene Halis.
Evet.
Bak orada
Formunu nasıl koruyorsun peki Halis abi?
ya işte çok antrenman yapıyor tabii.
Antrenman yaparak, çalışarak.
Tamam, önerin ne olabilir şimdi spora mail vermiş gençler yeni güreşe başlayacaklar için?
Mesela ne yesinler ne içsinler. Mesela Halis abi ekmek arası simiti çok sever. Bayılır yani. Yalan mı abi? Senin damak zevki, adamın damak zevki. Lokum değil mi abi?
Evet.
Mesela sever yani. Biz pesçi bitireceğiz mi?
İyi kilo ver.
Çok düşünceli bir kafa salladın. Allah sonumuza gelsin.
<laughs> Sanki tereddütlü. <laughs> Bir ufaktan bir Yusuf durumu var galiba.
Yok yok. Sende Yusuf var mı? He? Tamam. Abi Halis abi o gün var ya canını ortaya koyar. Beni mahcup etmemek için pesiçi ne yapar eder? Yener yani. Ben pesiç Halis'ten yanayım abi. Ben söylüyorum buradan. Pesiç taraftarı değilim yani.
Gökhan oradan koydu. Pes işte.
Yok abi ee, bakacağız.
Bakacağız.
Göreceğiz.
Ben ben Pesiç'ten yana kullanıyorum abi.
Hodri meydan diyoruz abi. İddiaları görelim.
E ama sen de geçen antrenmanda Pesiç'i çalıştırıyordun.
Bahisleri görelim.
Ya çok boş adam, ne yapayım azıcık <laughs> çalıştırayım onu.
Aa, taktik var o zaman burada usta.
Tabii canım.
O gün ona bir içki içirteceğiz.
Ya zaten içiyor adam.
Oo. <laughs>
Adam yirmi beş yıldır sarhoş, ayıldığı gün içkiyi bırakacak.
<laughs> Sen göreceksin.
Ayılamıyor adam be kardeşim. Ayılamıyor.
Yalnız olmaz. Şey, teste meste girmeyecek mi bunlar?
Test yok be abi, bizde ne test? Bizde otomatik şansım.
Sen sonra.
Halis abi kuş ne güzel ötüyor değil mi?
Evet.
Teşekkür ederiz. Güzel videolarla devam edeceğiz. Güzel kurgularla geleceğiz karşınıza. Desteklerinizi bekliyoruz. Sağ olun. Sen
Bilek güreşinde onun el yukarıda da yenemedi yine.
Allah Allah.
Evet.
bu adamda hiç et yok biliyor musun? Sırf kas bu bak. Et yok, yağ yok. Kemik ve et. Kas.
Pesiç tamam dedi. Yeter bu kadar bilek güreşi.
Bırak dedi.
Pes etti yani.
Tabii.
Evet.
Kolay mı sen Halis Baba'yı karşı?
Ya bu sanki bence şimdi kameralara oynuyor gibi geliyor. Göz daha veriyor Pesic'in.
Ay.
Hayır, bilek güreşi geçen gün yaptık.
Şöyle bir yumruğunu sıksana görsün.
Bu bir psikolojik savaş gibi geliyor bana.
Bak bak sert sık sert. Bak sert sık titresin. Bak gördün mü nasıl titriyor yumruğu?
Şş, geçen gün şş, burada bir hafta önce bilek güreşi yaptık.
O ne gö Halis abi. Aynen.
Vardır videosu yok mu Metin abi çek.
Bir de Halis abiyi.
Sonucu göremedik o videoda. Bir dakika, o ne oldu?
Evet ben onu bilerek kestim.
Sebep?
Abi ikinci bölüm.
Halis abi yenildi çünkü.
Hayır. İkinci bölümü beklesin izleyenlerimiz. İkinci bölümü izlesinler diye bıraktım yani.
Kayıtlarda var mı peki sonuç?
Elimde var, arşivimde.
Kayıtlar var.
Zamanı gelince hepsini paylaşacağım arkadaşlar. Çok güzel videolar var. Çok eğlenceli, çok matrak, çok böyle anlatamayacağım kadar güzel videolar var ya. İzleyin ya. Bence izleyin. Ben çünkü izliyorum. Ya ben kendimi tabii izleyeceğim.
Yok artık yeter.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Şş, bilek güreşinde yendi.
Bazı videolar var mesela. Şuna inanıyorum ki birkaç defa arka arkaya izliyorsan demek ki doğru yoldasın.
Onun eli böyle havada.
Ramço'yu çok seviyorum. Ramço'yu buradan selam olsun. Ramço arkadaşımızı da destekleyin. Ramço'nun neydi abi kanalı?
Sinema Trak.
Sinema Trak. Evet, Ramço'yu da destekleyin. Ona da üye olun. Onunla da çok güzel videolar yapacağız. Neşe dolu videolar yapacağız. Ya öyle karakterler var elimizde.
Yoncalı'da Kaktır Gitsin Trakya kanalı da bizim kardeşlerimiz.
Evet.
Onları da destekliyoruz.
Evet. Evet. Yoncalı'da Kaktır Gitsin kanalı. Çok değerli kardeşlerimiz. Çok güzel işler yapmaya çalışıyorlar ve yapıyorlar. Beraber yapacağız. Güzel şeyler yapacağız ya. Yani biz buradan herkese selam olsun diyoruz. Kendimizi anlatabildiğimize inanıyoruz. Güzel şeyler olsun ya. Hep beraber olsun, birlikte olsun. Herkese geçmiş olsun. Sağ olun, var olun. Yanına gel, buradan. Evet. Başla. Evet. Ee, nerede Pesiç nerede? Pesiç nerede? Neredesin Pesiç? Bitireceğiz seni.
Abi şimdi hak ettin.
Gökhan.
Hak ettin. Heh.
Şu pesiç bir suyu yarım yola kadar getiremez.
Bre.
Bitiremez.
Vallahi getiremez.
Tamam otur şampiyon, otur otur. Otur, masaj ısmarlayacağım sana hadi.
Yaslan yaslan.
Yaslan rahatla, hak ettin sen onu.
Maldiv adalarında tatildesin. Baban tarlayı satmış. iki yüz elli milyar sana vermiş. Saray, parayı yemeye geldin. Parayı ezmeye geldin. Öyle düşün kendini. Kapat gözlerini. Rüyalara dal.
Boşalmayasın abi sen.
Sanki biraz torpil var Halis abi yalnız ha.
Var var, ben abi iyi bakıyorum abi.
He? Antrenmanlar, masajlar falan.
Tabii canım. Zaten güreşi kazansın onu. Uzak doğulu kadınlara masaj yaptıracak.
Gevşeme var mı Halis abi?
Evet.
He?
Evet.
Salmayasın.
<laughs> Rahatladın mı?
Ee,
Kafanı şimdi ileri kaldır. Heh. Kalkan şey ne onların? Yaprak mı? Dal mı ne o?
iyi. Zülküf geldi.
Metin Bey burada mı?
Burada.
Zula T V Metin Bey.
Pesiç yirmi üç Nisan'da seni mahvedeceğim, dağıtacağım.